Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Evet değerli talebelerimiz, Yeni Şemalar ile İzhar 6. dersimize hoş geldiniz. Bundan önceki dersimizde arkadaşlar ne yapmıştık? Amili kısımlandırmıştık. Ve en son demiştik ki bir isimde amel edenler demiştik. 20 tane de arkadaşlar. Şimdi ona geçiş yapalım ve tafsilatıyla görelim arkadaşlar. Bize evvela bir isimde amel edenleri söyleyecek ama mana olarak sadece bir tanesini söyleyecek ibarede. Biz biraz daha bunun tafsilatına ineceğiz. Çünkü bunlar gerekli. Bunları göreceğiz arkadaşlar. Evet, ibaremize giriş yapalım. Evet. Vel amilu, amel edenler nerede? Fismin vahidin. Tek bir isimde amel edenler nedir? Hurufun, bir takım harflerdir. Tecirruhu, cer ediyor. O ismi cer ediyor. Tüsemma, isimlendirilir. Ne diye? Hurufel cerri, cer harfleri, daha ve hurufel izafeti, izafet harfleri diye isimlendirilir. Ve hiye, bu harfi cer ve izafet harfleri nedir? Evet, aşrune 20'dir. Şimdi arkadaşlar burada diyor ya, zaten biz bunu avamilde de açıklamıştık ama harfi cer ve izafet harfleri. Harfi cer demesinin gayesi arkadaşlar ne yapıyordu? Bir ismin başına gelip sonunu cer ediyordu. Biz buna harfi cer diyorduk. Bu amelinden dolayı. Bir de ne yapıyordu arkadaşlar? Bazıları hariç fiilin müteallakını ne yapıyordu arkadaşlar? İsme götürüyordu, ulaştırıyordu. Ve bu ulaştırdığından, bağladığından dolayı arkadaşlar, yani fiili isme bağladığından dolayı arkadaşlar biz buna ne demiştik? İzafet harfleri de demiştik. Evet, ibaremize giriş yapalım. Tafsilatını kendi açıklamamızı yaparız. Evet, birincisi el-ba'u ba'dır arkadaşlar. Ba harfi cerridir. Ba harfi cerri niçindir? Lil ilsaqi, ilsak içindir. Yani bitişme, temas kurmak içindir arkadaşlar. Yani kendisinde 14 tane daha mana vardır arkadaşlar. Zaten göreceğiz bunları. Ama en meşhur budur. Bitişme, temas kurmak için kullanılır. Misalleri de göreceğiz. Evet, ikincisi mindir arkadaşlar. Min harfi cerri demiş olduğumuzda niçindir? Lil ibtidai, ibtida, başlangıç içindir. Dendan eki olarak arkadaşlar. Şundan bundan diyerek göreceğiz zaten. Üçüncüsü ve ila ila harfi cerridir arkadaşlar. Bu da niçindir? Lil intihai, intiha içindir arkadaşlar. İntiha yani yöneliş içindir arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Ve an demiş olduğumuzda arkadaşlar bizim dördüncüsü. Niçindir? Lil bu'de vel mücavezeti. Bu'd ve mücavezet. Bu'd uzaklık ve mücavezet geçişlik içindir. Yani şundan bundan diyor geçişlik yaparken, işte ondan deyip uzaklaşırken. Evet, tamam. Beşincisi ise nedir arkadaşlar? Ve ala ala harfi cerridir. Bu da niçindir? Lil isti'alai, isti'ala kuşatmak içindir. Üzerine olma içindir arkadaşlar. Bu ibaremize geçenler. Şimdi biz bunu biraz daha tafsilatına dökeceğiz. Çok güzel bir şekilde inşallah Rabbim anlatmayı ve anlamayı nasip eder. Evet arkadaşlar.
Biz bu tabloyu ilk dersimizde görmüştük, şemalandırma kısmımızı. Yine şöyle bir görün diye gösterdim. Biz amili bu şekilde ikiye ayırmıştık. Amil lafzı demiştik 58 tane olur demiştik. Amil manevi 2 tane olur demiştik. Sadece yüzdesel geçiyorum arkadaşlar. Amil lafzı ikiye ayırmıştır. Amil lafzı semai 49, amil lafzı kıyasi demiş olduğumuz 9'dur demiştik. Amil lafzı semai ikiye ayırmıştık arkadaşlar. Evet, isimde amel edenler 30, fiilde amel edenler 19'dur demiştik arkadaşlar. İsimde amel edenleri ikiye ayırmıştık. Bir isimde amel edenler 20, iki isimde amel edenler yani amiller 10 tane de arkadaşlar. Şimdi bir isimde amel edenleri görüyoruz demiştik. Evet arkadaşlar, şimdi detaylı bir şekilde girelim. Şimdi dedik ki arkadaşlar, birincisi ba harfi cerri dedik. İlsak için söylemişti ama bunun normalde 14 tane daha manası vardır. Yani biz bir ismin başına harf geldiği zaman da, ba harfi geldiği zaman da sonundaki yapmış olduğu tesir, biz buna harfi cer diyeceğiz, tamam. Yani mesela billahi derken sonuna cer edecek. Yani ya da bil kitabı derken sonunu cer edecek. Bunda bir sıkıntı yok. Ama buna nasıl bir uygunluk manası vereceğiz arkadaşlar? Dediğim gibi birincisi olan yani ibare söyleyeyim şey olarak da el baba niçin delil İshak İshak demiş olduğumuz arkadaşlar. Yani bitişmek, evet. Bitişmek arkadaşlar. Burası şey olmuş. Bitişmek olarak söylemiş olduğumuz arkadaşlar. Bu da nedir? Bitişmek, temas kurmak. Mesela yapalım. Amentü, ben iman ettim. Kime? Billahi, Allah'a iman ettim. Ve bihi, o Allah'a yemin olsun ki leub'asenne, elbette diriltileceğim. Şimdi arkadaşlar buradaki amentü, ben iman ettim. Kime? Billahi, Allah'a. Ne yaptı? Bitiştirdi. Temas kurdurdu arkadaşlar. Genellikle bu mana kullanılır. Zaten fark ediyorsanız mesela ve bihi derken de Allah'a yemin olsun giderken yemin içinde kullanıldığını gösteriyor. Evet, levbasene elbette diriltileceğim. Bu bizim ana başlığımız ve ana ibaremiz. Biz bunu avamilde görmüştük arkadaşlar. Şimdi birkaç şuna inelim. Diğerleri nelerde ve nelerde kullanılır? İkincisi arkadaşlar, evet, istiane demiş olduğumuz yardım manasında kullanılır. Yani şununla yaptım. Yani bakıldığında sanki bu da bir bitişme, temas kurma gibi ama onunla yapmış olduğun yardımı kastediyorsun. Yani şunun ile yaptım. Yani o sana yardım etti gibi. Yani zaten mana olarak hep aynılar ama ufak tefek böyle ince mana vermek istiyorsanız. Üçüncüsü arkadaşlar, evet, neydi? Ta'diyet, ta'diyet, geçişlilik manasıydı arkadaşlar. Şundan buna diye bir geçişlilik. Misallerini niye vermedik arkadaşlar? Bu şekilde ezberiniz daha kolay olsun diye. Evet, dördüncüsü zaten biz bunları ileri daha da detaylı göreceğiz. Dördüncüsü arkadaşlar, evet, mukabele demiş olduğumuzdur. Karşılık manasında. Yani ortaklık gibi düşünebilirsiniz manasını. Yani beraber gibi, yani beraberlik demeyelim de ortaklık manası ya da karşılık. O yaptı, ben de yaptım tarzında. Beşincisi arkadaşlar ba'ziyet. Ba'ziyet yani baziyet manası, yani bazı kere. Yani bazı kere şunu yaptım. Bazı manası da verebiliyorsunuz arkadaşlar. Altıncısı arkadaşlar musahabet yani sahiplik manası. Ben onun sahibiyim diye bir manada verebilirsiniz. Yani ona da ima edebilirsiniz. Yedincisi arkadaşlar, evet, mücavezet.
Evet. Aslında arkadaşlar geçişlik manası. Ben buna uzaklık yazdım. Niye böyle yaptım derseniz. Normaldeki tadiyetle karışmaması için yaptım arkadaşlar. Burada olduğu için ikincisiyle. Normalde uzaklıktan kasıt nedir arkadaşlar? Geçişliktir. Yani dedim ya mesela burada billahi Allah'a biz şunu da diyebiliriz mesela. Yani tabii Allah mesela Allah'tan olarak da bazı yerler olur. Ha, bunu da söylemek isterim arkadaşlar. Siz zaten ibare sizi götürür. Mana sizi götürür. Mesela denersiniz zaten. Ben bunu niye istiyorum? Tek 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 denersiniz. Mesela buradaki 14 tane manayı ezberlediğiniz zaman da arkadaşlar tek tek deneyin ya. İlsak manası oluyor mu? Yardım manası oluyor mu? Dene. Olmuyorsa diğerine geç. Olmuyorsa diğerine geç. Manayı bu şekilde vere vere zaten diliniz melekeleşecek. Uzaklık manası yani şundan bundan derken arkadaşlar. Sekizincisi arkadaşlar zaman ve mekan içindeki manası. Zarfiyet. Yani fi manasını veriyor arkadaşlar. Fi gibi aynı mana verdirebiliyor. Yani şurada mesela bil mescidi. Mescitte aslında fi olması lazım ama bi de bunun manasına iştigal ediyor arkadaşlar. Dokuzuncusu arkadaşlar bedel manası. Yani bedel manası. Mesela şundan bedel olarak da kullandığı yerler var arkadaşlar. Tabii ki mevzu şurada arkadaşlar. Genellikle sıralamış olduğum sistem en çoktan en aşağı doğrudur. En az da mesela yönelme olacaktır. Evet, devam edelim. 10.sü neydi arkadaşlar? İsti'ala, yani üzerine kuşatma manası, ala manası olarak kullanılır. 11.si arkadaşlar evet sebebiyet demiş olduğumuzdur. Yani sebep bildirme manasıdır arkadaşlar. Sebep bildirir bu da. Yani şunun sebebiyle, bunun sebebiyle gibi. 12.si arkadaşlar tekit, tekittir arkadaşlar. Bu da tekidi biliyorsunuz kuvvetlendirme mahiyetindedir arkadaşlar. Kuvvetlendirme. Yani muhakkak manası gibi kuvvetlendirme arkadaşlar. 13. demiş olduğumuz arkadaşlar kasemdir. Yemin manasıdır. Zaten de ve bihi derken Allah'a yemin ederim ki derken de bunu görmüştük. Yani yemin manasında sen Türkçe'de biliyorsunuz vallahi billahi tallahi derken va ve şey göreceğiz. Ta'yı da göreceğiz. Bi de burada gözüküyor arkadaşlar. Yani billahi derken Allah'a yemin olsun da manası da veriliyor. Devam edelim arkadaşlar. Ama dediğim gibi onu oturtmamız lazım. 14.sü intiha, intihadır. Yönelme manasıdır arkadaşlar. Kendisinde yönelme olduğu için ilah manasıyla yapılır. Ama dediğim gibi çok azdır. Bu şekilde arkadaşlar harfi manasını gördük. Zaten biz burada ilk baştaki misalimi söylerken billahi ne yapmıştı? Sonunu cer etmişti. Evet arkadaşlar. İkincisi min mindir arkadaşlar. Min harfi cerrin manası yani 10 manası vardır arkadaşlar kendisinde. Yani en büyük manası birincisi en başta yazmış olduğum gibi birincisi mindir arkadaşlar. Niçin değil? İptida, iptida içindir. Yani başlangıç için kullanılır. Tüptü ben tövbe ettim. Neden? Min külli zembin. Bütün günahlardan tövbe ettim. Tüptü ben tövbe ettim. Neden derken arkadaşlar min külli zembin günahlardan kırmızıyla görüyorsunuz arkadaşlar. Sonunu cer etti ve ne yaptı arkadaşlar? Mana olarak başlangıç ondan diyerek bir başlangıç yapıyor. En çok kullanılan manası budur. Tabii ki diğer manalarını görelim. İkincisi arkadaşlar tebe'iz. Baziyet manası verir arkadaşlar. Evet. Baziyetten kasıt yani bazen. Mesela burada bazen günahlardan affolur gibi düşünün mesela. Burada olmaz da yani bu şekilde mana veriliyor. Üçüncüsü arkadaşlar evet Bizim tebyin demiş olduğumuz açıklamak, beyan etmek içindir arkadaşlar. Açıklamak içindir. Yani onun tefsirini yapmak gibi düşünün. Onu açıklamak içindir. Dördüncüsü arkadaşlar, evet ziyade. Ziyade yani zaittir. Zait bir zaten görmüştük yani izharda da okurken de bundan önceki derslerimizde. Zait diye bir şey geçmişti. Bu zait demiş olduğumuz arkadaşlar ileride daha detaylı göreceğiz. Bunlar kelimeye gelir ama mana katmazlar. Yani süs gibi dururlar. Belli belli kuralları vardır. Yani şunu demezsin mesela atıyorum. Min külli zemin derken biz diyoruz ya mesela günahlardan diyorsun. Orada şunu dersin mesela. Yani atıyorum bütün günahlar dersin. Oraya min etki etmez. Sadece süs için gelmiştir. Beşincisi arkadaşlar bedel demiş olduğumuz. Bedeli söylemişti zaten. Bedel manasında verir. Ondan bedel, bundan bedel. Altıncısı arkadaşlar zarfiyet olarak yine aynı şekilde Bağdat'ta olduğu gibi zaman ve mekan içinde manasıdır. Fi manasıyla kullanılır. Bu şekilde kullanılabilir miyim? Yedincisi arkadaşlar ta'lil. Ta'lil demiş olduğumuz sebep manasıdır. Sebebiyet, şundan sebep, bundan sebep gibi bir tefsir olarak söylenebilir. Sekizincisi arkadaşlar uzaklık manasıdır. Mücavezet. Mücavezet demiş olduğumuzda arkadaşlar. Dediğim gibi mücavezet aslında uzaklıktan kasıt demiş olduğumuz yani geçişlik manasında. Şundan bundan derken de o manada çıkar arkadaşlar. Tabi nereye oturuyorsa. Dokuzuncusu yardım manası arkadaşlar. Yani bizim istiane demiş olduğumuzdur. Burada da mesela atıyorum şunun yardımı ile bunun ile derken ne yaparsın? Onun yardım ettiğini sana ima edilir. Onuncusu arkadaşlar üzerine kuşatma manası. Yani isti'la derken arkadaşlar üzerine kuşatma manası verilir. Yani üzerine ala manası verilir. Evet arkadaşlar üçüncüsü ila. Harfi cerin 5 manası vardır arkadaşlar ayrıyeten olarak da. Birincisi demiş olduğumuz en başta meşhur olan ila lil intiha demiş olduğumuz yani yönelme içindir, yöneliş içindir. Yani nereye diye bir soru sorduğumuzda yani nereye, neye dediğinde mesela tüptü ben tövbe ettim. Neye? İlallahi Teala, yüce olan Allah'a tövbe ettim. Yüce Allah, yüce olan Allah'a tövbe etmen arkadaşlar yönünü bildirir. Yani kime? Allah'a yönünü bildiriyorsun. Güzergahını yani. Bu birincidir arkadaşlar. İkincisi arkadaşlar müsahabet demiş olduğumuz beraberlik manasıdır arkadaşlar. Beraberlik demiş olduğumuz nedir? Dediğim gibi onunla birlikte yapılan bir beraberlik. Yani me'a manası verebiliriz. Üçüncüsü arkadaşlar evet tebyin açıklamak içindir, beyan etmek içindir. Beyan için kullanılabilir. Dördüncüsü ihtisas yani hususilik için kullanılır arkadaşlar. Yani tahsis kılarsın. Mesela şuna diyerek gibi mesela bunun gibi düşünün. Mesela Allah'a derken de bir açıdan tahsislik de vardır zaten bunun içinde. Zaten manalar birbirine yakındır arkadaşlar. Mesela Allah'a yöneldim derken ne yapıyorsun? Demek ki Allah'a, başkasına değil Allah'a diyerek de hususilik manası da katar arkadaşlar. Beşincisi zarfiyet manası katar içinde. Zaman ve mekanın içinde manası kadar fi manasıyla kullanılabilir arkadaşlar.
Dördüncüsü arkadaşlar andır. An harfi cerrin 7 manası vardır. Evet, genellikle en çok kullanılan arkadaşlar bir ve ikincisidir. Bir ve ikincisi an, yani niçin lil bu'di vel mücavezeti. Bu'd demiş olduğumuz uzaklık, mücavezet demiş olduğumuz geçişlik içindir arkadaşlar. Burada da nasıl mana veririz mesela? Küfiftü, engellendim. Neden? Anil harami, haramlardan engellendim. Mana olarak bakmış olduğunuzda mesela şeyde söylemiştik, haramlardan engellendim derken mananın bir etkisi var arkadaşlar. Mananın bir neyini görüyoruz? Etkisini görüyoruz arkadaşlar. Evet, üçüncüsü neydi? Evet, bunu görmüştük. Burada dedik ya mesela şundan bundan derken geçişlik ya da şundan uzaklaşıp manası verir. Mesela ben diyorsunuz ki ben günahlardan derken uzaklık katıyorsunuz. Ondan uzak olduğunu belirtiyorsunuz arkadaşlar. Evet, üçüncüsü evet, neydi bu da? Ba'diyet, yani ba'diyet sonra manasıdır arkadaşlar. Sonra manası da verilebilir. Dördüncüsü isti'la, üzerine olmak, kuşatma manası verilebilir. Beşincisi iptida, başlangıç manası verilir arkadaşlar. Yani bizim minde kullanmış olduğumuz. Altıncısı arkadaşlar yardım manası, isti'ane demiş olduğumuz yardım için kullanabilir. Mesela onun aracılığıyla, onun yardımıyla, onun vesilesiyle tarzıyla. Yedincisi arkadaşlar bedel demiştir. Bedel manası ondan bedel, bundan bedel gibi arkadaşlar. Mamul bir tebaide görmüş olduklarımız gibi. Evet. Beşincisi ala harfi ceridir arkadaşlar. Yedi manası vardır. Birincisi ala, en çok kullanılan lil isti'lai, isti'la kuşatmak için üzerine olma manasıyla kullanılır. Evet. Tecibi vacip oluyor ne? Et tevbeti, tevbe ne üzerine? Ala kulli müznibin, her bir günahkar kişi üzerine, hep günah işleyici üzerine ne oluyor arkadaşlar? Tövbe vacip oluyor. Şimdi arkadaşlar ikincisi neydi? Şimdi bunu söylemiş olduğumuzda ne oldu? Üzerine manası verdik. İkincisi arkadaşlar zarfiyet manasıyla verirsin. Aynı fiil yerine kullanabilirsin. Zaman ve mekan içinde kullanılır. Üçüncüsü arkadaşlar mücavezet demiş olduğum uzaklık olarak kullanılabilir. Uzaklık, geçişlik manasıyla kullanılabilir. Dördüncüsü ta'lil, sebep, ondan sebep olarak kullanılabilir. Beşincisi musahabet, sahiplik manasıyla kullanılabilir. Onun sahibi olduğuyla ilgili. Altıncısı iptida, başlangıç, minden biliyorsunuz. Yedincisi arkadaşlar evet ilsak, bitişme, yani bağının ilk manası gibi kullanılabilir. Bunları size göstermeye çalıştık arkadaşlar. Tabii ki normal olarak da bunların üzerine tatbik etmek lazım, uygulamak lazım. Hiçbir insan arkadaşlar dört dörtlük değildir. Hepimiz hakkıyla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İbareyi en az 10 defa okuyunuz inşallah. Bunun üzerinde çalışınız. Bunlar Kur'an-ı Kerim'e daha düzgün mana vermek için, daha güzel mana vermek için, daha iyi mana vermek için. Yani Kur'an-ı Kerim sadece muazzamdır Kur'an-ı Kerim. Yani hatasızdır. Ama hatayı bizim gibi acizler bu şekilde bilmediğimiz zamanda hatayı biz yanlışlıkla verebiliriz. Ama Kur'an-ı Kerim muazzamdır. Kur'an-ı Kerim'de hiçbir hata yoktur arkadaşlar. Altını çizmek isterim bu konuda. Dediğim gibi sadece Kur'an-ı Kerim içinde değil, ibareler içinde doğru mana vermek için bu gerekir arkadaşlar.
Dedik. İnşallah Rabbimin izniyle hakkıyla bunları yapmaya Rabbim nasip etsin. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l-Fatiha.